Beyler siz hazır mısınız? Sen hiç merak etme abla on numara karşılayacağız. Tamam, hazır mıyız beyler? Hazırız. Bakayım bir. Ah geliyor geliyorlar bakayım. Geldiler. Ablacığım bizi yine müzikle karşıladın. Vallahi o numara bir Bravo. Bravo. Oh. <laughs> Bravo. Harikasınız beyler. Hoş ya kanun gibi, keman gibi, klarnet böyle bir at bakayım. Taktırak tak trak, tak. Geliyor. Kim etti? O bir star. Oh. İtalya'da büyüdü. O oh. bir anıma. Oh. Kim geliyor? Televizyonun sultanı geliyor. Bir geliyor. Oh. Harikasın beyler, felaket ne varsa Türk müziğinde var, bizim enstrümanlarımızda da var. Ya Rabbi maşallah. Vay be, çalgılı, çengili bir giriş yaptık. Çok güzel oldu. Çok renkli bir kişilik bence Diana. İzlemiştim zaten. Güzel oldu, beğendim. Düğüne mi geldik, nişana mı geldik, kınaya mı geldik yoksa gelin evine mi geldik? Anlayamadım, gitti. Karşılamayı görünce e, dedim ki dişli bir rakip geliyor işte. Ele karşılamadan sonra Diana'yı görünce dedim iyice şok oldu o zaman. Bilmiyorum bakalım bu rakipleşimiz biraz zor gibi. Evet değerli izleyenler, Best Of haftasında gördüğünüz gibi... ...sevdiğiniz gelinlerle karşınızdayız. Tabii Diyana'cığım bizi Aslanım. çok güzel karşıladın. Yalnız bu mangal yanmıyordu geçen geldiğimizde. Evet. Bugün bu mangalın <laughs> hakkını veriyorsunuz. Eşim Aslı Ay merhabalar. Merhabalar. Ay hatırladım şimdi. Nasılsınız? Şimdi Soner Bey'di çıkar. değil mi? Evet. Hoş geldiniz. Hoş Nasılsınız? bulduk efendim. Bugün böyle... Dur bir dakika ayağa kalkayım. Siz geçtiniz. Mangal başı çalıştırıyor mu ne evet. sizi? Evet. Bugün dedim biraz çalışsın. E, aslanım benim güzel eşimin güzel yemekleri içeride. Ay, biliyoruz. Sizleri bekliyor. Çok Ama, güzel bir mutfağı var. E, i̇lk gelişinizde mangal Şunu görmüştünüz. Duruyordu. Evet, o gün o gün <laughs> dedim eşimi yalnız bırakmayayım. Vallahi bırakayım. Yakayım bunu. Hem gelin kızlarımız hem siz. Çok teşekkür e, ederim. Bu lezzetlerden mahrut kalmayın. Evet, armut orkestramızda güzel yemek yer. <gülüyor> <gülüyor> evet. Ay ne güzel. <laughs> Çok sevindim. Hoş, geldiniz. hoş geldiniz. Siz tabii ki içeride yemeklerinizi <laughs> yiyin. Ben bunları size sıcak sıcak servis <laughs> edeceğim. Ay, ne ne kadar naziksin. Ne kadar şanslısın. Bize geçen ne demiştin? Hafta yedi ama bizde on..." mangal yakılır. E, sefer mangal yanar <laughs> evet. demişti çok. Se evet. Ya çok teşekkür ederim. Çok teşekkür mutlu oldum ederim. gerçekten. Bu benim ha. için bir onurdur yani. Süre tekrar gelmeniz, sağ ol. tekrar sizi ben böyle eşlerinizi görünce, damatları görünce bayılıyorum. Peki o zaman ben mani olmayayım. Siz devam edin. Sağ Soner Beyciğim, <laughs> bakalım sizin elinizin lezzetini de göreceğiz. Bakalım bize hangi damatlar sürpriz yapacak. Şimdi beklentiler çoğaldı şu anda itibaren. <laughs> bu sefer farklı bir şey yapmak istedim. Ee, hem mangal olsun hem onun eşliğinde bir fasıl ekibimiz olsun istedim. Güzel bir karşılama yaptığıma inanıyorum. Aynı özeni de karşı gelinlerden bekliyorum. Sunuma geçmeden önce sen bu kırlentleri mi değiştirdin? Aslı Hanım bende bir, ben bir sürü var. Ben ruh halime göre... Yani Şu anki ruh Değişim. halim bu mu? Yine bir hayvan, yine <laughs> bir mesaj mı var? Bu bir mesajla, <laughs> mesajla mı karşılıyorsun <laughs> bizi? Renklerinden dolayı ya. Biraz evet. evet, güzel, güzel uyumuş. Bak yeşille, bu yeşille evet, leopar güzel. nasıl perdeciğimiz? Ne diyorsunuz? Çok güzel uymuş mu? Beğendim. Değil mi? Duyumlu, Bahçe abi. için çok şık. Teşekkür, Değil mi? Ederim, çok şık. Teşekkür Değil mi? ederim. Orkestram da beğendi evet. galiba. Orkestramız. Arada bu tuşları istiyorum. Tabii ki.